Herkese merhaba, Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz Kızılcık Şerbeti oyuncuları her an muhteşem paylaşımlar yapıyor. Ben de onları sizler için videomda yerleştiriyorum. Şimdi size Serkan Timiz'den muhteşem görüntü geldi. Ee, aynı zamanda Ceylan Karakoç rol arkadaşından ve e, bir saat önce Müjde Uzman'dan bu paylaşım geldi. Güzel oyuncumuz e, Alev e, karakteri veren e, Kızılcık Şerbeti'nde. Evet arkadaşlar, bu cuma mutlaka izlemelisiniz. Kızılcık Şerbeti'nin kırk sekizinci bölümü yeniden ekranlara gelecek. Herkesi ekranlara kilitleyecek. Ve Doğukan Güngör'den Zafer'in Rengi on altı Şubat'ta sinemalarda diye bir paylaşım daha geldi. Evet, Doğukan Güngör'den e, görüyorsunuz. E, yakışıklı oyuncumuz Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncusu. Aynı zamanda Doğukan Güngör'den bir saat önce bu paylaşım geldi. Yazılı, üstü yazılı paylaşım ve Doğukan Güngör e, Kızılcık Şerbeti'nde Fatih karakterine can veriyor. Evet arkadaşlar, e, bu gibi haberlerimi görmek istiyorsanız lütfen bildirim zilini açık bırakın. Ve Rahimcan Kapkap'tan bu muhteşem paylaşım geldi. Yüz kapı olmuş bir dergiye. Evet arkadaşlar, oyuncularımızın başarıları her an e, kendi hesaplarından.